Ben ortaya bir iddia koyuyorum. Ben tabancayla oynuyorum sana karşı. Sen de M4 oynuyorsun. Sadece face to face atıyoruz. Eğer beni yenersen benden ne diliyorsan dile.
Tam 5000 lira istiyorum.
5000 lira. Ananı satayım. Aa. Oy, ben buradan döndürmem lazım bu arada. Helal. Hatta üstüne oynuyorum bak al. Al. Bak al.
Oha Sezer.
Al. Oo.
Yat. Bak çok sinirliyim.
Oha.
Vurması arkadaşlar yemin ederim imkansız ya.
Neye gülüyorsun onu anlamıyorum. Bak sinirlenmeye başladım şu an.
Gözlerime bak.
Video çekeceğim diye kışkırıyorum şu an. Farkında mısın?
Şu an ben daha çok kışkırıyorum sen böyle yaptıkça.
Sen niye kışkırıyorsun? Ben video çekmeye çalışan taraf benim. Gülen taraf sensin. Uğraşan taraf benim.
<laughs> Çünkü sinirleniyorum.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Niye?
Of.
<laughs> Niye ama?
<laughs> İstemiyorum. Beni çekme ilk başta.
Abicim video da çekemeyeceğiz ya.
<laughs> Çünkü niye biliyor musun? Ben anlatıyorum. Sen orada konuşurken ben ne yapacağım? Böyle böyle mi bekleyeceğim seni?
Neye gülüyorsun onu anlamadım.
Diyorum ya sen konuşurken ne yapacağımı bilmediğim için gülüyorum.
Normal bir şekilde standart hayat koşullarına devam <laughs> edeceksin. Ne yapacaksın yani?
Ha, böyle mi bekleyeceğim?
Bak sakin ol. Gülme, tamam mı? <laughs>
<laughs>
Yeter lan yeter! Yeter!
Neden gülmemen gerekiyor biliyor musun?
Neden?
Madem bu videonun girişini yapamıyoruz. Madem bu giriş konusunda kötü hissediyorsun. Tamam. Giriş yapmıyoruz. Şimdi arkadaşlar içeriği sizlere söylüyorum. Bahar da şu an zaten tepkisinden anlayacaksınız. Sizinle beraber öğreniyor. Ben ortaya bir iddia koyuyorum. Hep bana iddia koyuyorlardı. Yok sana 15 fark atarım. Yok seni yenerim. Ben TDNG'yim. Şöyleyim böyleyim. Bu sefer iddiayı ben koyuyorum. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
Ben tabancayla oynuyorum sana karşı. Sen de M4 oynuyorsun. Sadece face to face atıyoruz. Ve ortaya şöyle büyük bir iddia koyuyorum. Eğer beni yenersen benden ne diliyorsan dile. Bomba bomba hiçbir şey yok. Sadece face to face.
Bir şey söyleyeceğim. Sen tabancayla oynayacaksın. Ben M4'le ve sen beni yenersen bir şey koyuyorsun ortaya.
Evet. Evet. Hayır. <laughs> Dur sen tarlayı kır.
Doğru mu? Ben seni yenersem.
Evet.
Tamam bir dakika dur karıştı dur.
<laughs>
Ben seni yenersem o zaman ne isteyeyim?
Evet. <laughs> Eyvah eyvah. Balıklama atla.
Ne isteyeyim? Of ama ben her şeyi isterim ki.
Zaten küçücük bir şeysin. Ne isteyebilirsin ki en fazla, bana ondan bahset.
Mesela tam 5000 lira istiyorum.
5000 lira. Daha YouTube'a giremedik.
Hayır çünkü hemen hemen açıklıyorum.
Daha kazanç elde edemedik.
Çünkü çok zor bir vs yani sen tabancaylısın abi. Ben M4'teyim. Nasıl alacağım seni?
Nasıl alacağım seni mi? Şu an beni yenemeyeceğinden falan mı bahsediyorsun?
<laughs> Evet.
Hayır, bu imkansız bir şey değil ki. Hani yenebilirsin. O yüzden
Hayır çünkü ben hayır bak çünkü ben biliyorum ki sen ucunda 5000 liranın olduğu bir VS'yi asla kaybetmezsin. Gideceksin pusacaksın konteynerlerin arkasına.
bak sana bir şey diyeyim mi?
Ben kanser olacağım ve kanser oldukça oynayamayacağım. Orada patlayacağız zaten.
Bak pusarsam oyunu silerim. O kadar net konuşuyorum. Pusmayacağım.
Tamam hadi hadi görüşeceğiz o zaman.
Adam akıllı istediğin bir şey iddia koy.
Tamam istediğim bir şey
Evet. 5000. 5000.
<laughs> evet 5000 lira. Yani çünkü isteyeceğim şey de 5000 lira anladın mı?
Tamam bak böyle bir riske giriyorsam ben eğer ki ben de ona göre <laughs> oynarım bak söylüyorum.
Ya of ama sen de hemen mızıkçılık yapıyorsun.
Ne yapmam lazım? Yenmem lazım mantıken.
Tamam hadi o zaman sevgili indirimi 2.500 lira.
Eğer ki beni yenersen 2500 TL. Eğer ki ben seni yenersem bana <laughs> 2500 TL.
Ha, tabii efendim. <laughs> Hayır olmaz.
<laughs> Niye?
Sadece ben yenersem ödül var.
<laughs> Vay anasını satayım.
Sadece ben.
Tamam, tamam hadi gel VS'ye geçelim.
Hadi.
Ben bu VS'ye hazırım sonuna kadar. Ve VS başlamadan önce de büyük sözümü söylüyorum. Tabancayla sana nasıl bir aslanla karşı karşıya olduğunu hissettireceğim. Hazır mısın?
Hazırım. Ben de sana nasıl aslanın eşi olduğunu göstereceğim.
Hadi bakayım.
Dur.
Ayda. Arkadaşlar siz de istek gelirken böyle zorlu, böyle mücadeleci bir VS'de, çünkü mücadele edeceğim baya baya, tabancayla oynayacağımı söyledim. Siz de aşağıdan bir tanecik like esirgemezseniz, kanala hala abone değilseniz bir de abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdiden iyi seyirler size. Bana da artık Allah kolaylık versin. Çünkü tabancayla birazcık zor olacak. Gel bakalım. 25 mermisi var bu arada. En çok korktuğum şey bu. Uzi gibi yani. Uzi'yi bilirsiniz. 25 mermi de çok kötü. Gördüm seni. İyi hasar veriyor mu?
O ne lan?
Of.
Sezer seni gebertirim.
Biraz kapalı oynayacağım. Biraz. Onu satayım. Gel lan buraya. Hayır.
Sezer git. Ya Sezer ya.
Ayda. 3 mermim kaldı.
Of 80 metre öteden sıkıyorsun ya.
Bak senin şu an avantajın bu. Senin hani bayağı bir avantajın var. Benim şu an 3 mermim var. Ne yapacağımı da iyi bilmiyorum.
Bak. Ama bunun mermisi bitiyor.
Al işte.
Nasıl çözeceğiz bu olayı? İdareli kullanmam lazım. Bayağı da avantajlısın yani. Beni burada yenmen lazım. Uf. Dur şuradan bir geçeyim. Oy. Ya sen kimle oynuyorsun oğlum? Farkında mısın sen kimle oynadığını?
Şu an o kadar sinirleniyorum ki anlatamam. Köpürüyorum resmen.
Ama neden? Eyvah. 19 mermim. Bak şimdi. Hayır. Ananı satayım, tek yedim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ilk sayılara avans verdim çünkü elim çok soğuk.
Hayda. Büyük konuşuyorsun. Bak uzakta hiç şansım yok.
Bir de arkadaşlar böyle bir şey var. 3 gündür oyuna girmiyorum. Bir de hantallık var ya bende.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Antallık. Bahane hazır mı?
Ya yürü be oradan.
Bak face to face'im nasıl?
Ya size
Canavar gibi değil mi? Bir şey diyeceğim, tamam bir dakika dur dur. Gerçekten sinirleniyor musun?
Allah çarpsın sinirleniyorum bak Kur'an'ıma.
Neden ama? Ama neden? Bak tabancayla oynuyorum.
Ben böyle biriyim işte, ne yapayım?
Tamam gel beni vur ya. Gel vur gel. Gel gel gel.
Sezer! Seni geberteceğim bu arada.
<laughs> Aa, nasıl koşuyor üstüme? Mermim bitti. Mermim bitti esnada birazcık M4'le oynasam olur mu?
Olmaz. Gebertirim ki söyleyeyim.
Bomba kullanayım. Bari bir şey olsun bak, böyle olmaz.
Sezer bana ne?
Ha, tamam lan, sana avans olsun hadi lan. Ben yine yeneceğimi düşünüyorum bak. Çünkü 2500 TL kaybedemem arkadaşlar. Of. Of.
Fulleme Sezer canını ya.
Nasıl fullemeyeyim? Çok korkuyorum. Ayda oynuyorum işte ya bu oyunu. Ne oldu? Sesin çıkmıyor.
Sinirleniyorum çünkü aptal gibi oynuyorsun.
Tamam lan, kıyamadım. Bir sayı vermem lazım. Yapacağım onu, yapacağım.
Yürü git oradan, seni var ya gebertirim.
Onu da yapacağım. Bu ES'de birazcık kışkırtmalı. Ya ben yeneceğim abi. Bu kadar basit yani. Gel abi, hatta üstüne oynuyorum bak al. Al. Bak al.
Oha Sezer, ama sen niye bu kadar çok hasar atıyorsun?
Al. Ya ben hasar atmıyorum. Ben hile açtım.
Bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim 60 FPS'im 120 FPS'in özelliği bu ya.
Bu arada çok doğru.
Abi bu ne ya?
Çok doğru. Bak gerçekten bakın göstereyim size, <laughs> hile yapma sakın. Ultra aşırı oynuyorum arkadaşlar.
Sezer çek 60'a. Çek 60'a oynayalım.
Bak. Sen şu an çok büyük bir risk alıyorsun ama.
Tamam lan 60'a çekeceğim. Anasını satayım, onu da yapacağım. Her şey ama her şeyi bak, her şeyi senin için yapıyorum şu an.
60'a çek gel. Gel 60'a çekerek oynayalım.
Çok kasıyor ama biliyor musun cihaz?
Ha, ne oldu?
Ama bana fark etmez ki. Oha. Hayda. Dur dur, alışma süreci. Alışma süreci bir saniye.
Ne oldu lan? FPS değişince bir gitti raconluğun.
Racon kesme. Ama kasıyor ya. Oo. M7 ne?
Mermim yok ki M4'te.
Bak ben 60 FPS olsam affetmem.
Of.
Ya.
Hayır şimdi sen bütün sayıları 120 FPS'te aldın. Sonra
Oynamamız lazım şu an. Ya. Ya. Gel gel, kaçma gel.
bu AVM'yi niye denedim ki ben ya?
Gel bana gel, kaçma gel. Gel bak üstüne oynuyorum, daha ne yapayım gel. Ananı satayım, atlayacaksın sandım ya.
Yat aşağı şimdi. Yat. Bak çok sinirliyim ya.
Eyvah eyvah. Oha. Oo.
Yat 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 yat.
Benim bu VS'yi döndürmem lazım.
Bak bir şey değil mi? Bu bak bu benim ısınma ya. Bu benim ısınma turum.
Öyle bir şey yok. Buradan daha dönüşü yok söyleyeyim. Dönüşü yok bak, ya alırsın ya kaybedersin bak.
Tüh.
Şu an 11'e 9 2 sayı öndesin. Bir sayı vurduğum zaman yine sayı alacaksın. Çünkü mermim bitecek. Anladın mı? O yüzden birazcık tedbirli oynuyorum. Orada saklanma, görüyorum seni. Heh.
Sezer seni var ya.
Oy.
Of.
Ne vurdum lan?
60 FPS.
Aa, 15 tane mermim kaldı. Ama mermim kalmadı ki. Nasıl yapacağız? Çok kasıyor ya. Ben ağlamaya başladım galiba bir tık. Aşırı kasıyor şu an.
60 FPS'e çek gel oynayalım, baştan kuralım odayı.
Baştan kurmam.
Niye?
60 FPS oynuyorum şu an.
E ama aldım bütün sayıları Sezer.
Ne yapayım? Kurgu mu çekeceğiz? Bak kasıyor, vuramıyorum. Bak. Bak. Al. Bak kasıyor, vuramıyorum. Öndesin bak, beni konuşturtma ha bak. Farkındayım şu an.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Çok sinirlendim şu an. Ben de sinirlendim bir tık. Aa.
Oy, ben buradan döndürmem lazım bu arada. Harbi işin ucu büyük arkadaşlar. Birazcık ciddiye almadık. Yani oynamamız lazım şu an. Ya ya. Gel gel, kaçma gel.
Bu AVM'yi niye denedim ki ben ya?
Gel bana gel, kaçma gel. Gel bak üstüne oynuyorum, daha ne yapayım gel. Ananı satayım, atlayacaksın sandım ya.
Yat aşağı şimdi. Yat. Bak çok sinirliyim ya.
<laughs> Eyvah eyvah. Oha. Oo.
Yat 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 yat.
Benim bu VS'yi döndürmem lazım.
Bak bir şey değil mi? Bu benim ısınma ya. Bu benim ısınma turum.
Öyle bir şey yok. Buradan daha dönüşü yok söyleyeyim. Dönüşü yok bak, ya alırsın ya kaybedersin bak.
Tüh.
Şu an 11'e 9 2 sayı öndesin. Bir sayı vurduğum zaman yine sayı alacaksın. Çünkü mermim bitecek. Anladın mı? O yüzden birazcık tedbirli oynuyorum. Orada saklanma, görüyorum seni. Heh.
Sezer seni var ya.
Oy.
Of.
Ne vurdum lan?
Bağırma lan milletin içinde!
Bak.
Bu ne abi ya? Kaçacaksan oynamayalım vallahi bak.
Ah! Hayır. Ya bundan çok korkuyordum mermim bittiğine ya. Anasını satayım var ya, bekle. Pusuyorsun. Çok korkuyorum. Oy.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Nasıl bu kadar? Sen yine 120 FPS'e mi çektin?
Hayır kasıyor, o yüzden zaten zorlanıyorum şu an.
Bir Allah çarpsın desene çekmediğine.
Diyemem.
Çektin belli çünkü abi.
Ananı satayım. Ya abi ağlayacaksan oynamayalım bak ha. Ben böyle kurgu sevmem.
Yo 120 FPS'e çekmişsin çünkü.
Kurgu sevmem.
Ne kurgusu bir sus ya.
Eyvah harbi sinir. Ananı satayım. Aa!
Ne yapıyorsun Sezer? Gel artık. Ya abi.
Oy tamam. Ama ne yapayım, çok pustun, aklım gitti.
Abi sen mi pustun ben mi pustum?
Eyvah harbi sinir. Ananı satayım.
Üstüne geliyorum arkamdan kaçıyorsun ya.
Az baksana bak bak bak.
Oo. Ya oo, bak sakin ol, sakin ol. Tamam ya, bir vs atacağız, düşman kesildin ya. Neyse bundan sonra senden ayrılmayı düşünürsem seni VS'ye çağıracağım. Aa! Hayır, çıldıracağım. O VS'yi yenmem lazım. Tamam aşkım, aşkım sakin olur musun?
Yenersin merak etme. Kes sesini.
Anne! Bak bana! Bak bana!
Kes sesini mi? Saklanma orada, görüyorum.
Ya sus sus bir ya. Of.
Oha! Ne biçim?
Oha ama ölmüyorsun ki abi.
Oğlum ne biçim?
Allah çarpsın var ya 120 FPS ya.
Doğru bu arada. Onun çok farkı var. Yalan söylemeyeyim.
Tamam gel ben de 15 Pro Max'ime geçeceğim gel.
Tamam bir daha atarız. Bak. Şu an mermim bitti.
Baksana bak mesela yani bu silahla bu kadar vurması arkadaşlar yemin ederim imkansız ya.
Vurmam lazım. Evet şu an 25 saniye var. Üstten deneyeyim şansımı.
Sezer 10 saniye var çabuk çık karşıma.
Çabuk çıkıyorum karşına.
Çok güzel çıktın gerçekten.
Ya ama bu kadar oluyor tabancayla, ne yapayım?
Valla ben anlamam. Bir daha istemiyorum 120 FPS.
Bu sessizlikten ben korkuyorum hocam.
Yaygıton gitti.
Şimdi arkadaşlar Discord'dan sesi kıstım. Birazcık da kışkırtma vakti geldi. Hafif kışkırtayım. Tam olsun. Tadı tuzu olsun. Kışkırtmasız olmaz diyerekten şova başlıyorum. Tamam bir vs attık. Yemin ediyorum var ya, yaptığın şey değil ha. İş değil ha. Yok 15 Pro Max'e geçeceğim. Yok 60 FPS'e çek. Atmayacağım ki ben bu videoyu.
Atma sen atma. Ne yapayım?
Nasıl atmazsan atma.
Bana ne atmazsan atma.
Tamam ya, atıyorum ya, bana 2500 uğraşamam ya.
Sanki 2500 lirasındayız ama. Atayım 5000 de sus.
At da susayım.
Atarım Sezer.
<laughs> Nasıl atıyorsun?
Herkesin git bak bir de gülme yemin ederim var ya şu tableti senin beynine var ya böyle çakarım ya.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Bak bu bünyeye bu sinir fazla ha. Söyleyeyim bak ha. Gelme beni ha.
Ne diyorsun Sezer?
Diyorum ki beni sinirlendirme bak. Şimdi atarım WhatsApp'tan engel uğraşamam yani ha ben böyle trip işleriyle.
Allah aşkına bir kere engeller misin? Lütfen.
<laughs>
<laughs> Bir de gülüyor ya çıldıracağım şimdi.
Sinirlerimi bozdun çünkü.
Sen benim sinirlerimi bozdun. Almışsın 120 FPS'e takır tukur vuruyorsun ya.
Lan bu benim
Tabancayı geçtim sen beni yumrukla bile alırsın anladın mı o FPS'i?
Lan bu benim eğimim. Bak telefonu kıracağım şimdi.
Ekran siyah oldu bak.
Bak yemin ederim geçerim şuna Sezer.
Bak yemin ederim ona geçsen de bir şey fark etmez.
Tamam gel Allah Allah aşkına bak gel bak. Bağlıyorum ben bu arada. Bak.
Ya bir de gösteriyor ya minik parmaklarıyla.
Al bunu da koyuyorum buraya. Çok çok sinirlendim ya.
Ya bak.
Merak ettim gerçekten 120 FPS ile alakalı mı diye.
Sen şu an tamam. Hayır, bu benimle alakalı olan bir şey. Bak 120 FPS'in etkisi var.
Sezer bak şimdi. Bak tamam sen de çok güzel oynuyorsun. Ben bunu zaten inkar etmiyorum ama abi o tabancayla senin o kadar hasar atmanın bak mümkünatı yok ya.
Nasıl mümkünatı yok? Bak FPS'in bir etkeni var. Yok değil. Ben yalan söyleyemem. Ama asıl olay burada benim eğimim bence. Yoruma yazın.
Tamam benim problemim şu anda şey değil. Senin beni yenmiş olman değil benim problemim.
Senin şu an benimle bir problemin mi var?
Benim hayır bak anlatıyorum diyorum ki tamamen o vuruş mesela o tabanca nasıl o kadar hasar verebiliyor bana uzaktan? O kadar normalde vuramaz. Anladın mı?
Ha, sen buna sinirlendin.
Evet ve ben de bunun FPS ile alakalı olduğunu düşündüğüm için cihaz değiştirmek istedim. Olay burada.
Tamam.
Tam geçti geçtim şimdi buna. Merak ediyorum nasıl olacak.
İyi tamam, merak ediyorsan oynayalım bari, ne diyeyim. Ya burayı part 2 yaparım anca. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Gerçekten hani merak ettiğin için eğer ki isterlerse telefon modeli de gelir yani. Sen telefonla oynarsın yine M4'le. Ben tabancayla oynarım.
2 hours later.
Ne yapalım biliyor musun? Barışalım. Kavga çıktı çünkü bu <laughs> VS'de inceden ne kadar birazcık dümenden de olsa. Kurgu değil arkadaşlar bu arada, bunu söyleyeyim.
Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim dümenden değil ya. Çok sinirliyim. Bak Allah çarpsın çok sinirliyim ya.
Tamam, şunu diyorum dümenden değil diye. Kurgu değil yani, bu VS kurgu değil. Bu VS'de şöyle bir şey oldu. İşin ucunda ödül vardı. Ödülde kimsenin gözü yok. Bunun ben de farkındayım. Sadece ben ona gerekeni yaparım. Bundan yana şüpheniz olmasın.
Tam barıştık.
Evet arkadaşlar, şimdi VS kurbanı manitayı bir almaya gidelim bir bakalım. Tepkisi ne olacak? Ona yenilse de ödül olarak bir yemek ısmarlayalım. Tesellimiz olsun <laughs> bu da. Geliyor. Niye sırıtıyorsun bir de pişmiş pişmiş?
Babam balkonda.
Eyvah.
Hadi. Ay o da ne?
Babam mı balkonda?
Gerizekalı.
Gerizekalı. Babam balkondaysa ben uçar.
Yavaş git ya.
Evet, VS kurbanı.
Al işte.
Alayım 2.500 liranı.
Hayır, 5000 liram var.
<laughs> Ben senin yanına geldim, yine VS'yi unuttum ya.
<laughs> Ya Sezer.
Gel sarılalım.
Tamam hadi gel.
Ayıp oluyor hocam.
<laughs> Nasıl sinirleniyorum VS'de?
Sinirlendim.
Bana şimdi bir sinirlen, bir göreyim seni.
Ne diyorsun lan sen? <laughs>
<laughs> Şimdi yemek yemeye mi gidelim?
Evet.
Sana VS ödülü olarak bir yemek ısmarlayayım, olur mu?
Olur, anlaştık.
2500'den sıyrıldıktan sonra Sarıyer böreğin ortama giriş şekli. Bunların hepsi sen ehliyet alacaksın diye. Full zararsın. Full zarar.
Benim suçum ne şimdi?
<laughs> Sen arabayı anasını Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gönül isterdi ki buluştuğumuz anlardan birkaç parça daha koyalım. Ama maalesef ki 3. yılımız olduğu için birazcık hani kendimize vakit ayırmak istedik. Tamamen videoya odaklı olmak istemedik. Bu da zaten bizim en doğal hakkımız. Haftada bir buluşuyorken bile yine de birkaç parça da olsa sizleri eksik bırakmadık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle Bahar'la beraber sürekli videolar gelsin istiyorsanız aşağıdan bir tanecik like bırakırsanız, bir de kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Eğer ki video haberler almak istiyorsanız beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada story atıyorum. Haydi görüşmek üzere.